Life Haber'den merhaba. Tarihler 21 Kasım Cuma. Ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklarımıza göz atalım.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu'ndan mecliste İyi Parti'yi eleştiri, sosyal medya çıktı, siyaset bozuldu. Başkan Büyükkılıç'ın 5 milyon liralık Böke Kano alanı projesinde sona yaklaşıldı. Başkan Çolakbayrakdar, çocuklarımızın gülüşü bizim çalışma azmimizdir. Başkan Büyükkılıç, Tataristan Türkiye temsilcisini ağırladı. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
AK Parti Kayseri Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu üyesi Şaban Çopuroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İYİ Parti grubunun araştırma önergesi üzerine AK Parti grubu adına bir konuşma yaptı. Milletvekili Çopuroğlu, Kayseri'de bağ evlerinden örnek vererek yıllar içinde değişen teknoloji ve çalışma yöntemlerine vurgu yaptı ve İYİ Parti'nin eski siyaset alışkanlıklarını sürdürdüğünü ifade etti. İşletme kapanışları ile ilgili eleştirilerin eksik olduğunu belirten Çopuroğlu, mübarek o kapanan yazının hemen sol tarafında açılan işletme sayısı var. 263.810 işletme açılmış. Bunu görmediyseniz ayıp, gördüyseniz ve hala diğerini söylüyorsanız kul hakkına girer dedi.
İYİ Parti her ne hikmetse onlarca yıldır devam eden siyaset anlayışını burada devam ettiriyor. Her sene sonu yaklaştığında kapanan işletme sayısı. Mübarek o kapanan yazının hemen sol tarafında açılan işletme sayısı var. 263.810 işletme açılmış. Eğer bunu görmediyseniz bir ayıp. Gördünüz, ısrarla öbürünü söylüyorsanız o da en kestirmeden, hani kul hakkı diye ısrarla söylersiniz ya, hak geçmesin dersiniz ya, en kestirmesinden kul hakkına girer.
Çopuroğlu milletvekillerinin sahada olduğunu belirterek muhalefete çarşıda pazarda biraz bulunun tavsiyesinde bulundu. Sosyal medya üzerinden yürütülen tartışmaların siyaseti olumsuz etkilediğini belirten Çopuroğlu, silah çıktı mertlik bozuldu, sosyal medya çıktı siyaset bozuldu ifadelerini kullandı.
Tabii burada gündem mi olmak istiyorsunuz, gündeme bir şey mi gelsin istiyorsunuz bilemiyorum. Yalnız sadece buralarda yapılan konuşmaları yayınlamak, hani silah çıktı mertlik bozuldu diyor ya, sosyal medya çıktı siyaset bozuldu. Özetle sahada olmanız gerekiyor.
Konuşmasını genel kurulu selamlayarak tamamlayan Çopuroğlu, muhalefeti bakanlık açıklamalarını ve sahadaki gerçekleri yakından takip etmeye çağırdı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Tomarza'da doğa turizmini canlandıracak 5 milyon TL'lik Böke Kano Alanı projesinde çalışmalarda sona yaklaşıldığını ifade etti. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Tomarza ilçesi Böke Mahallesi'nde Zamantı Irmağı kenarında yürüttüğü Böke Kano Alanı Sosyal Merkezi ve Tesisi projesinde son aşamaya geldi. Kano sporuna elverişli bölgeyi doğa turizmine kazandırmak ve spor aktiviteleriyle canlandırmak amacıyla hayata geçirilen proje 5 milyon TL'lik yatırımla tamamlanma noktasına ulaştı. Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan projede taşkın sınırları dikkate alınarak piknik alanları, kamp ve karavan konaklamasına uygun sosyal Donatılar, çevre düzenlemesi ve rıhtım yolları planlandı. Proje kapsamında ayrıca sedir ağacından yapılacak iskele, 6 adet kamelya, oturma grupları, kilit parke taşları, açık otopark alanı ve ahşap halatlı korkuluk sistemi de yer alıyor. Projenin kano sporu için altyapı oluşturmanın yanı sıra bölgeye gelen ziyaretçilerin temel ihtiyaçlarını karşılayarak Tomarza'nın turizm potansiyelini arttırması hedefleniyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, turizm ve spor yatırımlarının şehir ekonomisine önemli katkı sunduğunu belirterek şunları söyledi. Böke kano alanı sadece kano sporunun değil, doğa tutkunlarının da buluşma noktası olacak. Kayserimizin her köşesinde turizmi canlandırmak, gençlerimizi sporla buluşturmak için çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Kaymakamı Erdoğan Turan Ermiş ile birlikte Yusuf Duldu Ashab-ı Suffa Kur'an kursunun minik öğrencileriyle buluştu. Yunus Emre Mahallesi'nde bulunan Kur'an kursunda öğrencilerle tek tek tanışan Başkan Çolak Bayraktar, miniklerin sorularını yanıtladı ve onların mutluluğuna ortak oldu. Çocukların topluma yön veren değerler olduğuna dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, her bir yavrumuzun iyi bir eğitim alması, huzurlu ve güvenli bir çevrede büyümesi için büyük bir hassasiyetle çalışıyoruz. Çocuklarımızın hayallerine umutla sarıldığı, bilimle ve ilimle donandığı, güzel ahlakla yetiştiği bir nesil için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Rabbim tüm evlatlarımızı vatanına, milletine bağlı, hayırlı bireyler eylesin. Bizim geleceğimiz olan minik yavrularımızın çok daha iyi şartlarda yetişebilmesi adına yapılması gereken ne varsa elimizden geleni yapıyoruz. Bütün çabamız çocuklarımızın mutlu ve umut dolu yarınlara ulaşması içindir ifadelerine yer verdi.
Senin adın ne? Gökçe.
Kocasinan'da çocukların daha sağlıklı, güvenli ve modern alanlarda büyüyebilmesi için önemli yatırımlar yaptıklarını vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, tüm çabamız güçlü Türkiye'nin yarınlarını oluşturacak çocuklarımızın daha yaşanılabilir bir Kocasinan'da ve daha güzel bir Kayseri'de büyümeleri içindir diye konuştu. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Tataristan Cumhuriyeti Türkiye Yetkili Temsilcisi Ayrat Gatollin ve Başdanışmanı Hakan Coşkun'u makamında ağırladı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bir dizi ziyaret kapsamında kente gelen Tataristan Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti yetkili temsilcisi Ayrat Gatollin ve Başdanışmanı Hakan Coşkun'u belediyede misafir etti. Samimi bir atmosferde başkanlık makamında gerçekleşen ziyarette misafirlerine Kayseri'nin tarihi ve kültürel değerleri hakkında bilgi veren Başkan Büyükkılıç, Kültepe Kaniş Karum'dan çıkarılan ilk yazılı tabletlerin imitasyonunu hediye ederek bölgenin Anadolu'daki yazılı tarih için önemini anlattı. Kayseri'nin Köklü tarih birikimi, kültürel çeşitliliği, endüstri ve ticaretteki öncü kimliğiyle stratejik konumuna dikkat çeken Büyükkılıç, şehrin turizm potansiyelini ve Erciyes'in dünya çapındaki önemini de konuklarıyla paylaştı. Tataristan Cumhuriyeti Türkiye temsilcisi Ayrat Gatullin ise Tataristan hakkında bilgi vererek sanayi ve ticaret alanında önemli bir merkez olan Kayseri'de çeşitli ziyaretler gerçekleştireceklerini ifade etti. Ziyaret sonunda Başkan Büyükkılıç, konuk temsilcisi Gatullin'e Büyükşehir Belediyesi Kültür Yayınları arasında yer alan Erciyes Dağı kitabını hediye ederek nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Deva Partisi Kayseri İl Başkanlığı Yeni Sanayi Bölgesi Ihlamur Köprüsü ışıklarında yaşanan trafik yoğunluğuna çözüm olabilecek önerisini yerinde açıkladı. Parti heyeti Osman Kavuncu Bulvarı'ndan Ihlamur Köprüsü'ne devam eden araçların yeni sanayi içerisinde yoğunluk oluşturduğunu belirtti. Sorunun çözümü için Osman Kavuncu Bulvarı'ndan direkt olarak Ihlamur Köprüsü'ne bağlanacak bir viyadük inşasının gerekli olduğunu vurguladı.
Bizim önerimiz bu Osman Kavuncu üzerinden gelen trafiği bir viyadük şeklinde yapıp buradan direkt ışıksız karşı tarafa bağlamak istiyoruz. Yani bizim önerimiz budur. Bu şekilde en azından trafiğimiz şu ankinden daha da alt seviyelerde bir trafik olacak ve bu viyadüğün yapılmasıyla öncelikle şunları engellemiş olacağız biz.
İl Başkanı Avukat Muhammed Candan, Kayseri'de yapıcı muhalefetin temsilcisi olma düsturuyla yapılan icraatlara teşekkür ettiğimiz gibi eksik gördüğümüz hususları da çözüm önerileriyle beraber vatandaşlarımıza ve yetkililere iletmeye devam edeceğiz. Deva farkıyla birçok projemizi ilerleyen günlerde beyan edeceğiz ifadelerini kullandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle faaliyetlerini sürdüren Kayseri Kent Konseyi çocukların haklarının korunması, farkındalığın arttırılması ve geleceğe yönelik çözüm önerilerinin geliştirilmesi amacıyla Çocuk Hakları Çalıştayı düzenledi. Kayseri Kent Konseyi Çocuk Hakları Çalışma Grubu tarafından 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü dolayısıyla çocukların haklarının korunması, farkındalığın arttırılması ve geleceğe yönelik çözüm önerilerinin geliştirilmesi amacıyla Çocuk Hakları Çalıştayı gerçekleştirildi. Kadir Has Kongre ve Kültür Merkezi Erciyes Salonu'nda gerçekleşen çalıştayda Kayseri Kent Konseyi Başkanı Ahmet Serdar Altuntuğ, "Kent Konseyimiz çok farklı önemli bir toplantısını faaliyetini yapıyoruz. Çocuk Hakları Çalışma Grubu ile bir çalıştay planlandı. Öğleden önce konferanslar ve çocuklar için atölyeler yapıldı. Sonra 5 ayrı ekip halinde çocuk hakları ile ilgili problemler ve çözümler üzerine çalışma yapıldı. Buradan çıkacak sonuç bildirgesi bir kitapçık haline getirilecek ve ilgili kurumlarla paylaşılacak diye konuştu. Çalıştayda 0-18 yaş arasındaki bütün çocukları ilgilendiren konuların görüşüldüğünü söyleyen Altuntuğ, ana amaçlarının çocuk dostu bir kent oluşturmak olduğunu dile getirerek çocukların eğitim, barınma, güvenlik ve fikir hakları konusunda önlerinin açılması gerektiğini vurguladı.
Sosyal belediyecilik anlayışıyla Beştepe'lerde hizmet veren Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kedi Bakım Evi, sokak kedilerinin tedavi, barınma ve beslenme ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Beştepeler bölgesinde 2009 yılında faaliyete geçen Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kedi Bakım Evi, sokak kedilerine güvenli bir rehabilitasyon alanı sunuyor. Toplam 500 metrekarelik alanda hizmet veren Kedi Bakım Evi, 100 metrekare kapalı ve 400 metrekare açık bölümden oluşan yaşam alanıyla dikkat çekiyor. 200 kedi kapasitesine sahip tesiste klinik ve 2 adet yoğun bakım ünitesi bulunuyor. Bu birimlerde şehrin 16 ilçe belediyesinin ekipleri tarafından sokaktan alınan yaralı, hasta ve bakıma muhtaç kedilerin tedavi ve rehabilitasyon süreçleri titizlikle yürütülüyor. Kedi bakım evine getirilen hayvanların gerekli bakım ve iyileştirme işlemleri tamamlandıktan sonra sağlıklı yetişkin kediler doğal yaşam alanlarına geri bırakılıyor. Yavru kedilerin ise sahiplendirme süreçleri yürütülerek sıcak bir yuvaya kavuşmaları sağlanıyor. Vatandaşlar her gün 13 ile 15 saatleri arasında tesisi ziyaret ederek kedilerle vakit geçirebiliyor ve yavru kedileri sahiplenebiliyorlar. Kayseri Büyükşehir Belediyesi can dostlarının yaşam haklarına sahip çıkmayı sürdürüyor. Her bir öğrencinin bir geleceğe, her bir ailenin bir nefese dönüşmesini hedefleyen Yunus Büyükkuşoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu, özel gereksinimli bireylerin hayatına dokunacak güçlü bir eğitim yuvası olarak kapılarını açıyor. Modern yapısıyla dikkat çeken okul yalnızca bir bina değil, özel eğitim alanında Talas'ın duyarlılığını, merhametini ve yüksek yaşam standardı vizyonunu yansıtan örnek bir sosyal belediyecilik eseri niteliği taşıyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın açılış törenine tüm vatandaşları davet ederken şu ifadeleri kullandı. Özel gereksinimli evlatlarımızın her biri bizim başımızın tacıdır. Onların yüzündeki bir tebessüm, ailelerimizin kalbindeki bir huzur bizim için en büyük mutluluktur. Bu okul sadece bir eğitim kurumu değil, sevginin, sabrın ve umut dolu yarınların kapısıdır. Tüm hemşehrilerimi bu anlamlı günde yanımızda görmekten büyük onur duyarız. Açılış töreni 3 Aralık 2025 Çarşamba günü saat 14'te Talas'ın Şehit Komandolar Caddesi'nde 447 numaralı bina yanında yer alan Yunus Büyükkuşoğlu Özel Eğitim Uygulama Okul Bahçesi'nde gerçekleştirilecek. Törene şehir protokolünün katılımı bekleniyor. Asayiş Şube Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği koordinesinde 32 ekip ve 183 personelin katılımıyla il genelinde haklarında yakalama emri bulunan şahıslara yönelik geniş çaplı operasyon gerçekleştirildi. Belirlenen adreslere eş zamanlı yapılan baskınlarda silahla tehdit, hırsızlık, kasten öldürme, dolandırıcılık, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve 6136 sayılı kanuna muhalefet gibi çeşitli suçlardan aranan 17 şahıs yakalandı. Toplam 77 yıl 1 ay 18 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan şüpheliler işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi. Emniyet birimleri suç ve suçlularla mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.
Sırada Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 21 Kasım Cuma günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 18, en düşük sıcaklığı 2 derece. 22 Kasım Cumartesi günü yine parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 21, en düşük sıcaklığı 4 derece. 23 Kasım Pazar günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 20, en düşük sıcaklığı 5 derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Yeni bir haber bülteninde yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.